Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Burası Karakas, Venezuela. Ben Adil Usta. altıncı ayın yirmi üçü iki bin yirmi bir. Günlerden çarşamba. Ee, size şimdi dükkanda yaptığımız ekmekleri göstereceğim. Bakın. Ve ee, bir saniye. Şöyle. Bunlar da bizim elemanlar. Eso. Mira, por favor, este pan qué es?
Mantequilla.
Ya va. Primero este pan turca. Bunu ben öğrettim. Arkadaşlar bunun iki tanesi bir dolar. Bu mantequilla iki tanesi bir dolar. Ee, este cómo se llama?
Golfeado.
Golfeado. Yani tatlı ekmek. Böyle bizim şeye benziyor. Ee, iki tanesi bir dolar. Ese que sawa.
Sobado.
Sobado. İki tanesi bir dolar. Şu kekikli iki tanesi bir dolar. Bu e, bizim somun ekmeğin üçte birini farz edin. Üç tanesi bir dolar. Şu da mısır ekmeği. Por favor. Háblame. Aa, burada da var bakın. Burada şey var. E, Hindistan cevizli ekmek var. Kaşarlı ekmek var. Burada tatlı ekmek var. Bunlar da bizim elemanlar. Mira, Luisa, por favor, ven acá.
Luisa.
Habla español.
Pan de mantequilla, pan de Pan turco, pan de mantequilla.
Es. Ya va. Pan turco.
Pan de mantequilla.
Pan de mantequilla.
Pan, pan de, man, ¿cómo?
Mantequilla.
Mantequilla.
Golfeado.
Golfeado.
Pan sobado.
Pan sobado.
Pan de orégano.
Pan orégano.
Pan canilla.
Pan canilla.
Pan de maíz.
Pan de maíz.
Pan de maíz. Por acá. Este.
Pan de coco con crema.
Habla para acá.
Pan de coco con crema.
El otro.
Pan de queso con arequipe.
<laughs> Pan de queso. <laughs> Pan de queso con no, no puedo.
Habla por favor.
Pan de queso con arequipe. Tú lo recortas.
Ok. El otro. El otro.
Guayaba con queso. Guayaba con queso.
¿Por qué risa? Mira, yo este video completo YouTube, oíste, para subir, por Dios, por Dios, no cortar nada, así completo.
No, aquí lo recorto.
Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi biz bizim birisi bizim kasiyer, birisi de e, şey garson.
O sea, para que te despidas.
Bunlar da yaptığımız ekmekler. Şöyle bir de, bir restoranı göstereyim size.
Dile yo.
Ya bu benim, bu benim numaram. Bilginiz olsun. Böyle.
Que si quieres A mi gusto.
Ne yiyorsun abi?
Que si quieres hielo en el Nestea. ¿Quieres Nestea?
Susamlı tavuk.
Hasta luego. Cuídese.
Çin pilavı, susamlı tavuk. Soya sosu. Soya sosu. Afiyet olsun.
Y que pan de crema con coco, pan de coco.
Permiso. Bu da bizim kahve yaptığımız. Kumda kahve yapıyoruz. Çay. Çay. Vallahi bu kumda kahve yaptığımız. Soya sosu. Çin, Çin pilavı. Bu da ekmeklerimiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Habla señor Juan.
Buenas tardes, aquí tenemos pan turco,
Es, buenas tardes. Ya va. Pan turco, este. El otro.
arequipe con queso,
Araki, araki, ¿cómo?
arequipe con queso,
Arequipe con queso. Este, coco con crema,
coco con crema, gua- eh, guayaba con queso,
guayaba con queso,
canilla,
canilla,
maíz,
pan maíz, orégano, soao, are, arequipe con queso.
orégano, sobao y arequipe con queso.
Arkadaşlar size şimdi nasıl anlatayım? Bu mısır ekmeği, bu tereyağlı, o kaşarlı. Bu normal bizim somun ekmeğinin biraz daha değişik şeyi. Bu Hindistan cevizli olanın. Şu şekerli, bunların kendi ekmeği. Bu bizim Türk pidesi, bunu ben öğrettim.
Şu da yine kaşarlı. Böyle aha. Aha da size böyle göstereyim. Bu da bizim ekmeğimiz. Bakın bir daha söyleyeyim. Bu Türk ekmeği, o kaşarlı ekmek. Bu Hindistan cevizli. Burada tatlı ekmeği çok seviyorlar. Ee, şu şekerli ekmek. Bu kaniye deniyor burada. E, bizim somali ekmeğin birazcık benzeri. Bu mısır ekmeği, şu e, e, bu şey e, ne diyorlardı? Kekikli ekmek. Şu tereyağlı ekmek, öbürü de kaşarlı ekmek.
Merhaba, merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Aa, e, hoş geldiniz Venezuela.
Sin hoş, okey. Hoş bulduk da e, sen şu şeyi çıkarsana. Tapaboca, sin tapaboca habla.
¿Por qué?
Claro, no hay gente aquí. Aha. Chechare, ¿dónde está?
Yeisa.
Chechare, por favor. Ha, ekmekler arkadaşlar bunlar bir dolar, bir dolar tanesi. Bunun iki tanesi bir dolar. Onun iki tanesi, şey, onun tanesi bir dolar. Bunun üç tanesi bir dolar. Bunun iki tanesi bir dolar. Şöyle. Bakın. Cechare. Por YouTube, oíste.
¿Qué haciendo?
Jugando, bailando. Bu da bizim fırıncımız. Bu da böyle.
Di, ya. Di merhaba.
Can dili.
Merhaba.
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Neyse. Böyle işte arkadaşlar.
Lloviendo.
Yağmur yağıyor. Oy qué fecha hoy hoy. Ben hoy qué fecha veintiuno.
veintiuno no, no recuerdo.
Altıncı ayın yirmi biri altıncı ayın yirmi biri iki bin yirmi bir şu anda arkadaşlar. Ekmeklerimizi gördünüz, tanıttık size. Bunun iki tanesi bir dolar, tanesi bir dolar. Onun tanesi bir dolar, bir dolar, tanesi bir dolar, üç tanesi bir dolar, iki tanesi bir dolar, iki tanesi bir dolar, iki tane, tanesi bir dolar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşça kalın. Can, Beneka.
Ya.
Evet, şimdi sıra bende. Arkadaşlar altıncı ayın yirmi biri iki bin yirmi bir. Burası Caracas, Venezuela. Herkese selamlar, saygılar. Ekmeklerimizi gösterdik size de. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Ha, şunu unutmayın. Aramızda yedi saat zaman farkı var. Bizde saat bir iken Türkiye'de saat akşam sekiz. Yani bu ne demek oluyor? Ben sizden yedi saat daha geç yaşlanıyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ven por acá. Así. Pan. Aquí. Cerca, por favor. Luis. Ya.
Qué maşallah. Qué
Maşallah, maşallah. Buenas, bienvenidos. Sí.
Dos por un dólar, amiga.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Burası Caracas, Venezuela. Şimdi döner takıyorum. Bunun adı Mixto. Tabii bu Türkiye'de yok. Çoğu ülkede yok. Vallahi çoğu ülkede olmadığı için bunu aslında burada ilk takanlardan biri benim. Burada serbest et, tavuk karışık takılıyor. Kaç kilo burası? elli kilo, elli kilo. Evet. Evet. Üstü et, altı tavuk. Nasıl görünüyor, iyi mi? Birazdan bunu streçleyeceğim. Difrize atacağım.
Geçeni görüyorsunuz. Ya masa iyi değil. Masa biraz orta eğimli. Bakın şöyle. Aslında daha düzgün durur da. Ondan böyle duruyor şöyle. Şöyle. Masadan kaynaklanıyor. Streçleyip difrize atıyorum. Sabah da takıyoruz. Tamamdır. Bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Burası Caracas, Venezuela. Hoşçakalın. Bay bay. Birazdan devamı var. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Az önce döner takmıştık. Şimdi onu streçliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Abajo, por favor. Bajo, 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 bajo. Arriba, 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 poco, poco arriba. Bien, bien, bien. Arriba, arriba, arriba. Arriba, arriba, más arriba, más arriba, más arriba, más, más arriba, más arriba.
Listo.
Merhaba arkadaşlar, demin döner yapmıştık ya, o bu, şimdi streçliyoruz. Arriba, más arriba, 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 arriba. Abajo. Abajo, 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 abajo. Más abajo. Arriba. Ahí. Mira, así. Pero duro, duro.
Mira.
Dinleneceğim.
Así despídete.
Ven por acá. Así. Pan. Aquí. Cerca, por favor. Luis. Ya.